Evet, herkese selamlar. Korg Nautilus e, Türk setini, Türk seslerini tanıtacağım. E, Kronos setlerini güzel bir şekilde okuyor cihaz. Güncellemeyi yaptıktan sonra biraz size Nautilus'u tanıtayım. Arkadaşlar koma ayarlarıyla falan uğraşmadım. Vaktim gerçekten az. Alet gidecek. Ee, başka da yok şu anda. Sıfır istesek de alamıyoruz şu anlık. Son cihazı veriyoruz. Ben de yani şu an Nautilus'suz kalıyorum. Ee, komayla falan uğraşmıyorum. Parmaklarıma, benim hissiyatıma bakmayın. Orgun seslerine bakın. Kronos setini okuyabildiğini anlatmaya çalışıyorum ben videoda. Set, e, aleti almak isteyenler, alet Korg Nautilus almak isteyenler veya başka bir sıfır Korg Roland Yamaha almak isteyenler Volkan Müzik'ten alabilirler. Numaramızı mesai saatlerinde özellikle ararsanız sevinirim. sıfır beş otuz dört dokuz yüz yetmiş dört kırk altı seksen altı. Bu arada oktav transpoz aletin direkt üstünde, bunu her videoda Nautilus'ta dile getirmek istiyorum. İlk videolar olduğu için Kronos'ta, M üçte, Triton'da oktav transpoze orgun üzerinde değil, globalden menüden yapılıyor.
Evet, herkese müzik dolu günler dilerim. Kronos setlerine cihazın okuduğunu göstermek için bir video oldu. Ee, Korg Nautilus'u alabilirsiniz. Ee, alan yer yolda kalmaz. Güzel bir alet. Bu arada firma bana para vermedi. Firma bana alet de vermedi. Firma bana indirim de yapmadı. Firmayla hiçbir alakam yok. Kendi çabamla böyle sevgiyle aletleri tanıtmaya çalışıyorum. Ee, herkese müzik dolu günler dilerim. Cihaz almak isteyenler Volkan Müzik'ten alabilirler. Bu Korg Nautilus da olabilir. Başka cihazlar da olabilir. Herkese müzik dolu günler dilerim.